Dünya gizemlerle dolu. Kolay bir açıklaması olmayan garip olaylar meydana gelir. 1972 yazında Kanada, Toronto'daki bir grup araştırmacı tam da bu soruları keşfetmek için yola çıktı. Philip deneyi olarak bilinen deneyleri, gerçekliğin sınırlarına meydan okuyacak ve ardında rahatsız edici bir miras bırakacaktı. Araştırmacılar bir hayalet çağırmaya çalışarak inanç ve gerçekliğin iç içe geçtiği efsaneler ve folklor alemine adım atıyorlardı. Toronto Parapsikoloji Araştırma Derneği, paranormal olaylara olan ortak ilgileriyle bir araya gelen bir grup bireyden oluşuyordu. Saygın bir sosyolog olan Dr. George Owen liderliğindeki grup, açıklanamayan olayları incelemek için bilimsel titizliği uygulamaya çalışıyordu. 1972 yılında insan inancının sınırlarını test edecek bir deney yapmaya karar verdiler. Hedefleri basit ama bir o kadar da cüretkardı, bir hayalet yaratmak. Philip deneyi, kontrollü bir ortamda inanç ve gerçeklik arasındaki bağlantıyı keşfetmek için tasarlandı. Toplu niyetlerine odaklanarak kendi yarattıkları bir hayalete, kurgusal bir varlığa hayat verebileceklerine inanıyorlardı. Araştırmacılar, hayaletleri için ayrıntılı bir biyografi oluşturarak işe başladılar. Bu süreç bir roman için karakter yaratmaya benziyordu. Ona Philip Aylesford adını verdiler ve ona zengin bir geçmiş hikayesi yarattılar. Philip, 17. yüzyılda yaşamış genç bir İngiliz soylusu olacaktı. Kıskanç karısı tarafından sadakatsizlikle suçlanan Philip, malikanesindeki bir pencereden düşerek zamansız bir sona ulaşmıştı. Araştırmacılar, Philip'in çocukluğundan son anlarına kadar hayatının her ayrıntısını titizlikle hazırladılar. Araştırmacılar kendilerini Philip'in kurgusal dünyasına kaptırarak, onu hem kendileri hem de dinliyor olabilecek potansiyel ruhsal varlıklar için daha gerçek kılmayı umuyorlardı. Philip'in kişiliği sağlam bir şekilde oluşturulduktan sonra araştırmacılar deneylerine başlamaya hazırdı. Geleneksel bir seansa benzer şekilde loş ışıklı bir odada bir masanın etrafında toplandılar. Philip'i çağırmaya odaklanırken atmosfer beklentiyle doluydu. Onun adını yüksek sesle söylediler, hayatından hikayeler paylaştılar ve bir işaret umuduyla karanlığa uzandılar.
İlk başta hiçbir şey yoktu. Sadece sessizlik ve mum ışığının titrekliği vardı. Ancak haftalar aylara dönerken tuhaf şeyler olmaya başladı. Masa, sanki kendi kendine canlanmış gibi hafifçe titriyordu. Sonra araştırmacıların sorularına cevap verir gibi görünen belirgin tıkırtılar, vurma sesleri duyuldu. Basit bir kod aracılığıyla Philip ile iletişim kurmaya başladılar. Philip deneyi bir yıldan fazla sürdü ve olaylar daha da güçlendi. Masa, görünmeyen eller tarafından itiliyormuş gibi kendi kendine hareket ederek yerde kayıyordu. Nesneler açıklanamaz bir şekilde kayboluyor ve yeniden ortaya çıkıyordu. Araştırmacılar bulgularını titizlikle belgelediler, notlar aldılar, seansları kaydettiler ve hatta dışarıdan gözlemcileri olaylara ilk elden tanık olmaya davet ettiler. Gerçekten Philip Aylesford'un ruhuyla mı iletişim kurmuşlardı, yoksa işin içinde başka bir şey mi vardı? Toplu inançları bir şekilde bu olayları tezahür ettirmiş olabilir miydi? Philip Deneyi bugün bile bir tartışma ve spekülasyon konusu olmaya devam ediyor. Şüpheciler, gözlemlenen olayların bilinçsiz hareketlerden veya dilek düşüncesinden başka bir şey olmadığını savunuyorlar. Ancak destekçiler, araştırmacıların aldatma amacı olmayan saygın kişiler olduğunu iddia ediyorlar. Philip Deneyi'nin insan zihninin gerçekliği etkileme gücü için ikna edici kanıtlar sunduğuna inanıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Philip gerçek miydi yoksa araştırmacıların ortak hayal gücünün bir ürünü müydü? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve açıklanamayan olaylara dair daha fazla keşif için takipte kalın.